Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in on beşinci gecesinde kılacağımız bir namazımız var. Bunu mutlaka kılalım. on beşinci gecesi yani yirmi dört Mart Pazar, teravihden geldikten sonra kılabilirsiniz kardeşlerim. altı rekat, iki rekatla bir selam vereceksiniz. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in on beşinci gece namazını kılmaya niyet edeceksiniz. Subhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Fatiha'dan sonra on tane İhlas-ı Şerif okuyacaksınız kardeşlerim. Her rekat bu şekilde kılınacak. iki rekatta bir selam verilecek. altı rekat böyle namaz kılacağız kardeşlerim. Bu namazı mutlaka kılalım. Bu namazı kılan kişiyi Allahu Teala cehennemden azat eder. yüz tane makbul olmuş hac sevabı verir. Kafirlerle cihad etmiş kadar ecir verir. Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u, İbrahim Aleyhisselam'a inen sayfeleri okumuş kadar hak olanları, yani o peygamberde inen kitapları okumuş kadar ecir mükafat verir. Mutlaka e, bu namazı kılalım, paylaşalım. Allahu Teala Hazretleri yarınki gece cehennemden azat olan kullarından eylesin cümlemizi. Amin. Yorumlara amin yazalım, paylaşalım, insanlara ulaştıralım kardeşler.